Bismillahirrahmanirrahim. Talebelerim, hocaların hocaları, bugün size Katolik dünyasında önemli bir konu olan, Katolik Hristiyanlıkta önemli bir konu olan pectore, yani in pectore kavramını anlatmaya çalışacağım. Çünkü muhtemelen bu konu ileride çok fazla meşgul edecek İslam dünyasını. O açıdan biraz aydınlatmaya çalışsak faydalı olacağı kanaatindeyim. Pectore kelimesi Latince kökenli bir kelime olup manası kilisenin, Katolikos'un bağrına bastığı, kalbinin içine koyduğu, göğsünün içine aldığı, gizlediği çocuk manasına gelir. Peki bu kelime veya bu kavram Katolik dünyasının içerisine, Katolik fikriyatının içerisine nasıl yerleşmiştir? Birinci dönem kilise babaları kiliseleri yaymak ve Hristiyanlığı anlatmak için putperest diye tabir ettikleri yörelerde, yerlerde yayılmaya çalışıyorlardı. Tabi bunlardan bir tanesi de Anadolu'ydu. Bu arada tabi Roma'nın içinde hakim olmaya çalışacaklar ve onu bir müddet sonra imparatorluk dini haline getirmek isteyeceklerdi. Bu arada bu kilise babası dediğimiz şahıslar kendi dini inançlarını terk etmeyen, onların pagan olarak adlandırdıklarıyla karşı karşıya geldiklerinde şiddetli büyük çarpışmalar yaşıyorlar ve şiddete maruz kalıyorlardı. Bunun üzerine kendilerini gizleme yoluna gittiler. İşte aşağı yukarı bu fikir de bu dönemden sonra ortaya çıkmaya başladı. Buradaki amaç şuydu, yani biliyorsunuz İslami bir kavramla bunun karşılığını vermemiz mümkün değil. Çünkü bizim bir Yaradanımız, bir Allah'ımız olduğu halde bugünkü Katolikos düşüncesi ya da Katolikler kendilerine Tanrı olarak İsa'yı görmüşler ve bir nevi Tanrı'nın ya da İsa'nın vekili olarak da papaları görüyor. Bunun yardımcısı olarak da Katolik düşüncesine göre kardinallerin olduğuna inanıyorlardı. İşte bu Hristiyanlığın yayılmasını istedikleri topraklarda veya Katolik düşüncesine karşı olanların bulunduğu topraklarda kilisenin bağrına bastığı çocuk manasına gelen gizli kardinaller üretilmeye ve gizli kardinallerle o coğrafyaya hakim olmaya çalışılıyordu. Bildiğiniz gibi yine papalardan işte Masum, Pius, Gregory gibi ama pek çok da papa, sadece bunları saymayalım. Yani ilk dönemden itibaren pek çok papa bu in pectore kavramını yaşatmışlar ve uygulamışlardı. Dediğimiz gibi ilk dönem paganların arasında yayılan bu gizli kardinaller daha sonra iki kilisenin, yani kiliselerin ikiye bölünmesi sonucunda İmparatorluk Kilisesi dediğimiz, yani Doğu Roma'da, İstanbul'daki olanların ve aynı zamanda Roma'da kalanların birbirlerini karşılıklı olarak aforoz etmesi, yani dinsizsin sen, artık dinden çıktın, cehennemliksin, sapkınsın demeleriyle birlikte Katolik dünyası bu sefer gizli kardinallerini Doğu Roma memleketindeki topraklara yaymışlar. Bir müddet sonra aradan 1500'lü yıllar geçmiş. Avrupa'da biliyorsunuz büyük mezhep savaşları çıkmaya başlamış. Bu Avrupalılar hep sürekli anlattığımız için hem barbardır hem yamyamdır. Protestanlarınla Katoliklerin büyük mücadelesi neredeyse 30 yıl savaşları, 100 yıl savaşlarına yol açmış. Kardeş kardeşi, baba oğlu, ana kızı gırtlaklamış, boğmuş ve milyonlar bir şekilde soykırıma uğramıştı. İşte Katolik dünyası bu sefer in pectorelerini, gizli kardinallerini Protestanların içerisine yaymaya başladı. Yine İslam dünyasıyla da gizli kardinallerin yakın ilişkileri olmuştu. Özellikle İslam'ın Hazreti Ömer döneminden sonra sürekli olarak bir yaygınlaşma içerisine girmesi, İslam dünyasının ilimde, bilimde ve fikirde zirve yapması tabii ki putperest Katolikleri rahatsız etmiş ve bunun neticesinde kurulan büyük ordular ve Haçlı seferleri sırasında Müslümanların aldığı topraklar bir şekilde onlardan geri alınmaya başlamıştı. Nitekim işte Mısır da elden çıkacak, Kudüs de elden çıkacak. Bu topraklar geri alınıncaya kadar uzunca yıllar, hatta bazı yerler yüzyıllar boyunca tekrar Hristiyanların kontrolüne girecekti. Mesela unutulan bir şey var ama Urfa'daki Haçlı Kontluğu bile neredeyse Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemlerine kadar Haçlı Kontluğu olarak devam edecek ve oradaki Hristiyanlık çok uzun zaman sürecekti. Talebelerim, bu arada Haçlı Kontluklarının tarihini incelerseniz benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız muhtemelen. İşte bu dönemde olan birbirlerini aforoz etmeleri ve gizli kardinaller son yüzyıla gelindiğinde biraz daha şekil değiştirmeye başladı. Son yüzyılın siyasi akımlarının içerisine de Katolik dünyası sirayet etmek istedi. Özellikle Marksist düşünceyi kendine rakip gören, materyalist düşünceyi kendine rakip gören Katolikos düşüncesi ve bunun başında bulunan papalar bu sefer işte bizim Doğu bloku dediğimiz yerlerin içerisinde gizli kardinaller üretmeye başladılar. Yine bu konuyu da anlatmadan geçmemem lazım. Biliyorsunuz papalar aslında normal insandır bizim gözümüzde. Herhangi bir, hatta yoldan çıkmış sapık insanlardır. Yani İslam'la şerefleşmeyen insanın insanlığından şüphe etmek lazım ama işte bir anda papa olduklarında kendilerine özel bir önem atfedilir ve kendi çocuklukta aldıkları, annelerinin babalarının koydukları isimleri terk ederler. Bir müddet sonra da, yani bu birkaç günlük bir süreçtir, kardinaller tarafından seçilirler. Kardinallerin adedi aşağı yukarı 100 ile 120 adedi arasında olabiliyor. Bunlardan 80 yaşından büyük olanlar papa seçimine katılamıyorlar. İşte bu süreçte seçilen papa bir isim alıyor. Bu daha ziyade ilk dönemki kilise babalarının veya İsa'nın havarilerinin, yani onların gözündeki İsa'nın havarilerinin, bizim gözümüzdeki Hazreti İsa peygamberimizin etrafındaki sahabelerinin deyip burayı karıştırmayalım, isimlerini alıyorlar ve o günden sonra böyle adlandırılmaya başlanıyor. Fakat bu günahsız masum papalar, sözde günahsız masum papalar pek çok devletin tarih boyunca oyuncağı olmuş. Bugün Vatikan bile birkaç kez yer değiştirmiş. Bazen Vatikan'ın bulunduğu yerde, bazen Lateran denilen yerde, farklı farklı yerlerde hangi kral daha güçlüyse onun emrine girmişler ve değişik isimler almışlar. İsimlerini değiştirmişler. Örnek verelim. İşte Soğuk Savaş sırasında aynı zamanda CIA hesabına çalışan Karol Wojtyla, Polonya asıllıdır Karol. Kendisi Papa seçildikten sonra Jean Paul ismini almıştır. Yine Kardinal Ratzinger biliyorsunuz daha sonra Benedikt ismini almıştır. Bunlar tabi bu isimleri alırken, kendilerine bu isimleri seçerlerken aynı zamanda ne yapıyorlardı? Mesela bizim bir tanıdık <laughs> semtimizde biri var, örnek verelim. Tanıdık demeyelim de neyini tanıyacağız adamın? Dimitri iken o da kendine Bartolomeos ismini alabiliyor. Ne yapıyor bunlar? İşte o aldıkları ismini aldıkları insana benzer bir mizaca sahip olmaya çalışıyorlar. İşte peki In Pectore kavramının İslam dünyasını ve özellikle Türk dünyasını ilgilendirmesinin sebebi neydi? Çünkü bu Karol Wojtyla dediğimiz anne babasının koyduğu isimle, fakat Katolik dünyasının kendisini Jean Paul adını verdiği papa olan Vatikan'daki başpapaz, evet ölmeden önce kendisinin gizli kardinaller atadığını söyledi. Bunlar öldüklerinde bir vasiyet bırakırlar. Aynı zamanda yüzükleri de çok önemlidir. Benim papalık seçimi nasıl yapılır videoma baktığımızda göreceksiniz. Bunları da uzun uzun anlatmıştım. Burada İşte bu pektoreleri açıkladılar. Fakat bir tane pektoreyi açıklamadılar. Yani bir tane gizli kardinal açıklanmadı. Bu gizli kardinal açıklanmadığı için de tabii herhalde günümüze kadar gelen spekülasyonlar devam etmeye başladı. Ben biraz farklı noktaları anlatacağım. Bu pektore kavramını tabii biz de doğuştan öğrenmedik. Bize de 1990'lı yılların sonunda hocamız bir gün çağırmıştı ve sohbet ettik. Yanına gitmiştik. Gidenlerin arasında ben vardım. Aytunç vardı. İşte Aytunç Altındal. Yonca Hoca vardı. Filiz Hoca vardı. Recep vardı. Hasan vardı. Kamil vardı. Bu da bize bu kavramı anlatılmasının iyi olacağını söylemişti. Biz de dinledik. Sonra o sırada bir soru sorduk. Ben sordum daha doğrusu soruyu. Dedim ki hocam dedim, bu acaba dedim, hani bugünlerde de milleti gündemini meşgul eden birileri var. Bunların dedim böyle bir kardinal olma ihtimali var mı diyemeden o da aynen şöyle söyledi. Bayanlar yanımızdan gittikten sonra, hanımlar yanımızdan gittikten sonra dedi ki, aynen söylüyorum, öteki dünyada hesabı da var bunun, yalan söylemeyeceğim. Dedi ki onun hoştan dedi, papaz bile olmaz dedi. Ne gizli kardinali olacak dedi ondan dedi. Biz tabii güldük. Bakın dedi, şurada dedi <laughs> mobilyaları dedi tahta kurusu kemirmiş dedi. O tahta kurusunun içindeki beyin dedi ondan daha fazladır dedi. Nerede olacak dedi papaz? Ki kardinal olacak dedi bu dedi. Böyle bir şey yok dedi ve biz de o günden sonra yazı yazdık. İşte Aytunç hem gazetede yazdı. Sonra bir kitabın içine koydu bu kavramı. Yonca Hoca da Subrosa yayın evinden çıkan bir kitabın içerisinde çok uzun yazdı, çok detaylı. Ve onu da alırsanız bulursunuz zaten. Geçmişe ait detay vermiş, anlatıyor konuyu. Pekala. Biz daha sonra tabi araştırdık bu konunun ne olduğunu. Nasıl olunabiliyor gizli kardinaller? Fazla uzatmayayım. Şunu anlatmak istiyorum. Gizli kardinallerin bazı özellikleri var. Özelliklerden yola çıkarak kim olduğunu tahmin edebilirsiniz. Aslında çok da önemli bir konu değil. Ne yapacaksınız Hristiyanın bilmem nesini, ayrı mesele ama işimize bakalım. Bizim elimizde saf temiz Kur'an var. Nedir bunların ortak özellikleri? Birincisi, bu pektoreler bulundukları ülkede ne yapıyorlar? Kendini saklıyorlar. Yani bulundukları ülkenin inancına aynı şekilde uyuyorlar. İkincisi, o inancı da iyi biliyorlar. İkinci özellikleri ne? Tıpkı bütün papalar ve kardinaller gibi asla ve asla sakal bırakmıyorlar. Üçüncü özellik ne? Üçüncü özellikleri de tabii ki yine bildiğiniz gibi bazen anlatıyoruz.
Hangi dinin içerisinde veya hangi inancın içerisindeyse o inancın en kutsal yerlerini ziyaret etmiyorlar. Bunu da anlatalım. Dördüncüsü ve en önemlilerinden bir tanesi olan nedir? Şimdi nasıl bizim soy kütüğümüz var, ecdadımız kimdir nedir öğreniyoruz. Biliyorsunuz ki Hristiyanlıkta soy kütükleri kilise tarafından tutulur. Bunlara vaftiz kayıtları deniyor, vaftiz kütükleri deniyor. Bu vaftiz kütüklerinde ve kayıtlarında ailesinin, bu In pectorelerin görüyoruz. Sadece bir tane Barbara soyadlı biri var. Yani lakaplı biri var. Bu Pectore haricinde bu istisnai biri. Onun haricinde ön atalarının muhakkak vaftiz edilmiş olması lazım. Bir de bir başka madde var. Bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi mezarları saklanıyor bunların. Hani mezarları kayboldu, mezarları uçtu gitti. Mezarları nerede? Uçtu gibi vakalara hep bu pektoreler yaşadıkları toplumda inanılmış. Hatta pektorenin pektore olduğu anlaşıldığı halde öldükten sonra bile onun öyle olmadığını söyleyen, ona o kadar inanmış insanlar olmuş. Yani bunu da söyleyeyim. Açık 30 yıl, 40 yıl böyle efsaneleri devam etmiş. Sonra başka ne özellikleri var bunlara? Ben araştırmacılara tavsiye ediyorum ki, hani nasıl papaların mezarlıkları nerelerde bunları araştırıyorlar, bakıyorlar. Hangisi nereye gömülmüş, hangisi nereye gömülmüş. Bir de kardinal mezarlıklarını araştırsınlar. Kardinal mezarlıklarını araştırdıklarında şok geçireceklerine inanıyorum ben. Tabii bu benim sohbetimi illa Türkiye'deki araştırmacılar dinlemiyor. Bazen bazı konuları Almanca, İngilizce anlatıyorum yani. Orada genelde bizimkiler haricinde herkes de dinliyor. O da ayrı bir mesele, iyi de oluyor zaten. Fazla meşgaleyle kafayı karıştırmamak lazım. Şimdi ne oluyor? Bu kardinaller mezarlıklarına gittiklerinde görecekler. Bazı kardinaller ve gizli kardinallerin mezarları var. Vaftiz olduktan sonraki isimleri ve yaşadıkları toplumdaki isimleri yazıyor orada. Bazı lahitlerin içi de boş. Boş olduğu da belirtiliyor. Hani orada da bir şoka girebilirler muhtemelen göğe yazılan isimleri görürken. Bu arada bu mezarları araştırırlarken belki de Cem Sultan'ın torunlarını falan da görecekler. Hristiyan torunlarını da görecekler. Farklı konuları yaşayacaklar muhtemelen. Bunu bugün niye anlattım veya niye icap etti bunları anlatmak? Şimdi bir kere çok önemli bir konu arkadaşlar. Bir insana Kafir değilse kafir dersek hem bu hadislerde sabit hem ayetlerde sabit. O insan kafir değilse bunu söyleyen cehennemlik olur. Buna çok dikkat etmek lazım. İkinci, bunu anlatmamın bir başka sebebi de insanlara bir şekilde bir şey söylersek karşı olabiliriz. Karşı olduğumuzda veya fikirlerini beğenmeyebiliriz. Onlara Kur'an'ın söylediği bir şeyi söyleyin siz. Kur'an bunlar için özel sure indirmiş Allah. Münafıkun suresi. Bunlar için münafık diyebilirsiniz. Daha güzel bir tabir olur. Sözün özüne gelirsek arkadaşlar. Sözün özü şu. Birincisi, bakın görüyorsunuz. Adamlar bir şekilde bir devlet zaten bu Vatikan. Kendine gizli kardinal bile atayabiliyor. İslam dünyası kendi arasında parçalara bölünmüş, fırkalara bölünmüş belki de. Mümkün olduğu kadar bölünmemeye çalışalım. Bunu siz sadece Katolik dünyasının yaptığını düşünebilirsiniz. Fakat aynı şekilde Büyük Protestan Birliği de bunları yapıyor. Yine aynı şekilde belki bugün gücünü kaybetti Türkiye'deki Ortodoks Kilisesi ama Ortodokslar da, Rus Ortodoksluğu da buna benzer şeyleri devletinin yanına alarak yapabilir. Bugün <laughs> papalık dediğimiz şey neredeyse işte 1 milyar Hristiyana hükmeden, kendi televizyonları, yayın organları, basın yayına hakim bankaları, bankalarda kaybettiği milyarlarca dolarları, tecavüzleri, skandalları, eşcinsel papazlarıyla, istifa eden papalarıyla dünyada gündeme geliyor. Ne kadar büyük bir güç olduğunu pek içini araştırmadan göremezsiniz, bilemezsiniz. Bazen dediğim gibi vaktinden önce öten horozu keserler. Bizim kaybedecek bir şeyimiz olmadığı için bu konuları anlatabiliyoruz. Bir insan bir kere ölür, iki kere ölemez ya. O açıdan siz bu konulara fazla kafayı takmayın. Sadece meraklıysanız işte dinleyin. Fazla da sağda solda sohbet edeceğiniz. Yani bunların bir insana bir faydası gelmez. Yalnız tekrar söylüyorum size. İşte bunlarla geçmişte mücadele edenler vardı. Özellikle bu Hristiyanlık ve devşirmelik, dönmelik ve masonluk hakkında artık fazla sohbet etmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum. Neden derseniz, emin olun bunların tamamı bu karşı görüşün reklamı için yapılıyor diyebiliriz. Yani bir konu ortaya atıyor kafir, bilmem nenin sırrı burada mı? Yok çemberli taşın altında bu mu var? Yok Barnabas'ın bir şuyu mu var? Yok tapınak şövalyelerinin böylesi mi diyerek aslında size kendi değerlerini ve kavramlarını öğretmeye çalışıyor. Ben de bugün Pectore kavramını anlattım ama emin olun gayem bu kafiri size ne büyük göstermek ne de kafirin fazla araştırılmasını istemek yani.
Siz saf ve temiz olan Kur'an'dan, hadisten sakın ayrılmayın. Takva sahiplerinin peşinden gidin. Tapınak şövalyelerinin ıvırını zıvırını, İsa'nın fakir evlatlarının, fakir şövalyelerinin peşinden gitmeyin. Lütfen rica ediyorum Allah aşkına bunlara mücadele eden, İslam'ın sancağını en üstte taşıyan akıncıların peşinden gidin. Huncuların peşinden gidin. Elinizden geldiği kadar salih insanların etrafında durun. Bunlara ekonomik, fikri, zikri destek vermeye çalışın. Bunlara yapın. Siz yükselen yeni nesil olacaksınız. Demek ki İslam o kadar güçlü bir şey ki hala insanlar içindekileri parçalamaya çalışıyor. Bu arada yani bu yolda helak olanlar da oluyor. Allah onlara yardımcı olsun. Onların Allah'tan başka kimseleri yok. Bazılarını görüyoruz, tanıyoruz, tanımıyoruz. Kimilerini cezaevlerinde sürün sürün süründürüyorlar. Kimilerini mallarını, mülklerini helak ediyorlar. Ellerinde, avuçlarında bir şey kalmıyor, unutuluyor. İşte Allah'ım bu unutulan herkese yardımcı ol. Onların asıllarının, nesillerinin kesilmesine izin verme. Bak ben şimdi bir şey göstereceğim. Bunun tabii In Pectore kavramıyla alakası yok. Ama biz Müslümanız. Müslüman olmak demek ama günahkar Müslümanız. Haddimizi de biliyoruz. Ama bazı şeyleri asla iftira etmememiz lazım. Bugün kendini Mehdi zanneden, Türkiye'de durup bulunmayan birinin ismini söylemeyeceğim. Önemli de değil ama tahmin ettiğiniz insanlar da olmayabilir yani. O kadar çok ki hangisini tahmin ediyorsunuz bilemem ama işte papaz olan büyük dedesi ve komitacı olan dedesiyle burada onun büyük teyzesinin fotoğrafını görüyoruz. Bunu ayrı uzun uzun anlattım. Muhtemelen yayınlayacaklar bunu da ben öldükten sonra. İşte dediğim gibi siz takva sahibi insanların peşinden gidin. Biz de elimizden geldiği kadar gitmeye çalıştık takva sahibi gibi gördüklerimizi. Onların aktı kanları kefenlerine renk oldu, al kefenleri bayraklarına denk oldu. O açıdan hepsine Allah razı olsun. İslam sancağını asla yere indirttirme ya Rabbel Alemin. Hepsinin Allah kolaylık ver hepsine. Bir de dua edelim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamu alel mürselin.